Afiyet olsun aslanım.
Alemlerin kralı. Yusuf Kaleli. Pardon, Yusuf Aksoy mu demeliydim. Gerçi sen Aksoy'u da kullanırsın yakında.
İçkiyi biraz fazla kaçırdık herhalde. Hı? Ayırın kaçmış aslanım.
Artık aslanım yok. Çünkü o aslan artık gözlerini açtı. Her şeyi biliyorum.
Neyi biliyorsun Kerim?
Sen söylesene bana ya. Sen Berrin'le sevgili değil misin? Neyi saklıyorsun benden?
Saklamıyorum aslanım. Evet sevgiliyiz. Tamam konuşuruz sonra. Hadi sen bir yat.
Yok yok bir dur bir dur. Dur. Ben sana çok güvenirdim ya. Benim abim hiç yanlış yapmazdı. Ben sana hayrandım ya. Niye böyle yaptın ki sen?
Ne yaptım ben aslanım? Anlat bir ne içindeki sen bana bir söyle ne o?
Siz yaptınız. Haluk Aksoy'u sen öldürdün.
Kerim bak ben...
Aç aç. Sevgilim beklemez aç. Aç utanma. Aç ya utanma çekinme.
Efendim Berin.
Yusuf avukatla konuştum, bir saate ofiste. Sen neredesin?
Benim benim acil bir işim çıktı. Sonra haberleşiriz.
Bir sorun yok değil mi?
Yok. Görüşürüz. Kerim bak. Sen her şeyi çok yanlış anlamışsın.
Neyi yanlış anlamışım ya ben? Sen mucizevi bir şekilde hapisten çıkıyorsun. Sonra Haluk Aksoy ölüyor. Sonra sen Aksoy'lara C E O oluyorsun. Bir de üstüne Berrin'le sevgilisin. Pardon ben neyi yanlış anlamışım tam olarak?
Senin biraz kafan karışmış. Bir yat uyu tamam mı? Sonra uyanınca ayıldığında konuşuruz hadi.
Babam hep söylerdi biliyor musun? Abin şeytan uydu derdi. Ben seni savunurdum. Abim yapmaz derdim. Ama babam haklıydı değil mi? Babam hep haklıydı.
Kerim bak oğlum çok alkollüsün şu an. Olayları karıştırıyorsun birbirine. Haluk Bey'in meselesiyle de Berrin'in de benim de bir alakam yok.
Abi.
Bizim sadece ilişkimiz oldu.
Abi.
Bu kadar bizim ilişkimiz.
Abi sus! Ben artık sana inanmam.
Tamam. Tamam koçum ne yapayım senin bana inanman için? Söyle, söyle.
Bir şey yapamazsın. Ben sana inanmam. Susamam da.
Ne yapacaksın?
Ben günahlarınıza ortak olamam. Göz göre göre buna katlanamam. Amerika'ya dönüyorum. Yaşanan her şeyi seni de silip atacağım.
Kerim.
Yani anlayacağınız avukat bey, burası zamanında sıradan bir tekstil şirketiydi. Onun markalaşması için, popüler hale gelmesi için ben çok emek harcadım. Yani bu şirket üstünde Haluk'tan çok daha fazla emeğim var benim. Bu vasiyeti de hak ettiğimi pek düşünmüyorum doğrusu.
Berrin Hanım, ben de öyle düşünüyorum açıkçası. Ama işte Haluk Bey vasiyetini açık açık her şeyi kızına bıraktığını yazdırdı. Hakkınızı almanızı ben de isterim. Ama kanunları ne yapalım?
İyi de kanunlar da benden yana. Ben biraz araştırdım. Siz vasiyeti açıklasanız da, bütün miras Duru'ya kaldı deseniz de dava açabilirim.
Hukuki destek almanıza sevindim. Ama sonucu belirsiz bir dava olacağını belirtmek zorundayım.
Peki. Tamam, peki. Tamam, elim kolum bağlı. O zaman niye ilk önce bana geldiniz? Direkt Duru'ya niye gitmediniz?
Belki üzerine konuşabileceğimiz, anlaşabileceğimiz bir konu olabilir.
Değil mi? <laughs> Değil mi? Konuşalım tabii. Üstüne konuşalım. Avukat bey, siz vasiyeti saklamak için ne istersiniz?
O zaman prensipte anlaştık bile.
Harika.
Detayları daha sonra konuşuruz. Sizi arayacağım.
Peki.
Aa, Yusuf? E hani çok önemli işin çıkmıştı. Ne oldu?
Çıktı sevgilim. Tutsana.
Ne oldu? Ha? Ne oldu? Bir şey, bir şey oldu. Bir şey oldu yine. Ne oldu? Ne oldu?
Kerim. Her şeyi anlamış.
Neyi anlamış? Neyi her şeyi?
İşte sen, ben.
Ben sana söyledim. Ben sana söyledim. Bu kadar yakın olmaz dedim. Olmaz. Ya Duru da anlarsa? Hatta anladıysa?
Sadece bu kadar da değil. Kerim her şeyi çözmüş yani cinayeti falan birleştirmiş kafasında. Anlamış yani.
Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Söyleyecek. Söyleyecek. Kesin söyler mi? Söylemez değil mi? Söyler mi?
Söylemez. Kardeşim o benim. Zaten Amerika'ya gidiyor.
Ha. E, tamam. İyi yani bir, bir sorun yok gibi. Değil mi? Sen niye böylesin peki?
Ben de gitmek istiyorum.
Nereye?
Gidelim Berrin. Madem Haluk her şeyi Duru'ya bırakmış, biz de bırakalım arkamızda her şeyi. Gidelim buradan. Sadece ikimiz.
Peki Duru?
Berrin, Duru'nun annesi sen değilsin.
Sen bunu bana nasıl söylersin?
Bana yapma bari. Koskoca kız yakında öğrenecek zaten gerçekleri. Bak ben hep senin yanında olacağım sevgilim.
Duru'yu ben doğurmamış olabilirim. Ama onun annesi benim. Onu ben büyüttüm. Tamam mı? Kimseye bırakmam onu.
Bak miras için yapıyorsan...
Ay ne mirası? Mirasa gelene kadar. Bir kere o şirket benim. Benim hakkım. Ben yarattım o şirketi. O ayrı. Duru Duru kıyas bile kabul etmez. O bambaşka.
Biraz kıvır. Bambaşka. Şu an bir seçim yaptığının farkındasın değil mi sevgilim?
Kızını seçtin diyorsan sana en başında söyledim. Duru için her şeyi yaparım.
Anladım sevgilim. Bir söz var bilir misin? Her seçim bir vazgeçiştir diye.
Yapma. Yapma lütfen. Bak. İlla bir seçim yapacaksan ikinizi de seçiyorum. İkinizden de vazgeçmek istemiyorum. İkinizi de istiyorum. Tamam mı?